Mevcuttaki asfalt freze yapacaklar başkanım. Burada freze.
E, Alanyurt bölgesinde Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Alinur Aktaş Başkanımızın talimatları üzerine yapılan çalışmaları yerinde kontrol etmek üzere buradayız, incelemek üzere buradayız. E, burada şu an görmüş olduğunuz e, nokta Akpınar Caddemiz. E, hemen yanı başında işte Bülbüller ve Zincirlikuyu caddelerimizde de e, asfalt kaplama çalışmaları gerçekleştirildi. Toplamda yaklaşık beş kilometreyi kapsayan bir e, sıcak asfalt kaplama çalışması yürütülüyor. Şu anda e, iki caddemizde e, süreç tamamlandı. E, Akpınar Caddesi üzerinde de zemin değişimleri gerçekleştirerek e, süreç tamamlanmış olacak. Tabii bu bölgede özellikle yerleşimin büyük oranda e, cadde üzerindeki bölgelerde tamamlanmış olması, vatandaşlarımızın da burayı artık yoğun bir şekilde kullandığını bizler de farkındayız, görüyoruz. Bunlarla ilgili süreci e, altyapı çalışmalarıyla da birlikte beraber götürmek üzere çalışıldığı için bazı gecikmeler olabiliyor. E, biz buralarda e, inşallah e, asfalt kaplama çalışmalarını e, Büyükşehir e, marifetiyle gerçekleştirerek e, buralarda e, güzel, estetik görünümlü, konforlu yol ağımızı sağlamış olacağız. Bildiğiniz gibi daha öncesinde Kıyı bantlarında kaldırım çalışmaları yapılarak gerek yaya yürüyüş alanları ve bisiklet alanları oluşturulmuştu. Şimdi ise yol kaplaması da tamamlanarak bu alanların güzel bir şekilde bu muhitte oturan insanlarımızın hizmetine kazandırılmış olacak. Ben çalışmada emeği geçen Alinur Aktaş Başkanımıza, onun kıymetli ekibine çok teşekkür ediyorum. E, yapılan çalışmanın da e, başta Alanyurt sakinlerimiz olmak üzere tüm İnegöl'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.